İkinci bölüm Taşın Sesi. Gökyüzü hala konuşuyordu. Ama bu kez sesini taşlardan değil, uzayın derinliklerinden duyuyorduk. Binlerce yıl sonra insan göğe baktığında aynı soruyu soruyordu. Bir zamanlar gökten bir şey geldi mi? Ve bize mesaj bıraktı mı? 2025'in gözlemleri yıldızlar arası bir ziyaretçiyi işaret etti. Adı 3İ Atlas. Küçük bir taş parçası değil, binlerce kilometre genişliğinde bir kozmik yolcu. Güneş sisteminden geliyor, hiperbolik bir yörüngede hızla geçiyor ve biz onu gözlüyoruz. Ama o taş sadece bilim insanlarının teleskoplarında değil, taşın kendisi milyarlarca yıl önce belki de bir yıldızın ölümlerinden doğmuş bir parçaydı. İşte burada bağlantı başlıyor. Göbeklitepe'deki akrep, akbaba ve yılan figürleri. Bazıları o taşın geçişini hatırlatıyor olabilir. Akrep, gökten düşen tehlikenin simgesi. Akbaba, göğe yükselen ruhun bekçisi ve daireler kuyruklu yıldızın veya meteorun bıraktığı izi gösteriyor gibi. 3İ Atlas bilim insanları için bir laboratuvar. İçinde su buzları var. Yüzeyi güneşten aldığı ışıkla yanıp tutuşuyor ve yıldızlar arası bir mesaj taşıyor olabilir. Fakat Göbeklitepe taşlarının diliyle okuduğumuzda bu laboratuvar metaforik bir anlam kazanıyor. İnsanlığın gökten gelen her ışığı, her izi anlamaya çalıştığı ilk çağda olduğu gibi bugün de hala iz sürüyoruz. Düşünün, binlerce yıl önce taşları yontanlar gökyüzündeki bir figürü gözlemledi. Işığı, parlaklığı, gölgesini gördüler ve onu bir akrebe, bir akbabaya dönüştürdüler. Ve şimdi 3'ü Atlas'ın yörüngesini simüle ediyoruz. Onun her dönüşünü, her ışık kırılmasını hesaplıyoruz. İnsanlık hala aynı merakla bakıyor göğe. Yalnızca taşlarla değil, teleskoplarla. Bu taşın geçişi yalnızca bilimsel bir olay değil. O, geçmişin bir yankısı ve belki de Göbeklitepe'nin taşlarının anlattığı öykünün bir devamı. Ve işte o noktada birleşiyor geçmiş ve bugün akrep, kuyruklu yıldız. Akbaba, gökyüzü. İnsan, taş ve taşın sesi. 3İ Atlas sadece bir gök cismi değil. Onu izleyen biz, onun üzerinden eski çağların göğe bakışını yeniden yaşıyoruz. Göbeklitepe'nin taşları 12.000 yıl önce göğü okudu. 3İ Atlas bugün gökyüzünün hala okunabilir olduğunu bize hatırlatıyor. Ve belki de mesaj açıktır. Gökyüzü değişiyor ama sen hala bakabiliyorsun. İzle, anla, kaydet.